Coral Island, büyüleyici bir tropikal adada geçen bir çiftlik ve topluluk yaşam oyunudur. Oyuncu olarak Coral Island'a yerleşir, bir çiftlik kurar, adayı keşfeder ve topluluğun bir parçası haline gelirsiniz. Hikaye sadece bir çiftlik simülasyonu değil, aynı zamanda çevreyi koruma, toplulukla etkileşim ve adanın doğal güzelliklerini keşfetme üzerine kurulu. Bölüm bir. Yeni Başlangıç. Coral Island'a varış. Ana karakter Coral Island'a taşınmak için büyük şehirdeki hayatını geride bırakır. Tropikal adaya doğru bir yolculuğa çıkan karakter adanın huzurlu atmosferini ve dost canlısı topluluğunu keşfetmeye başlar. Ana karakter adada eski bir çiftliği devralır ve bu çiftliği yeniden canlandırmakla görevlidir. Adada yaşam doğal güzelliklerle doludur. Karakter sahilde beyaz kumların üzerinde yürüyebilir, deniz kabuklarını toplayabilir ve güneşin batışını izleyebilir. Coral Island birçok sırrı barındıran bir yerdir ve karakter bu yeni dünyayı keşfettikçe adanın derinliklerinde saklı olan sırları öğrenmeye başlayacaktır. Bölüm iki. Çiftlik kurma ve topluluğa katılma. Çiftliğin ilk günlerinde ana karakter toprakları temizlemeye başlar. Etraftaki taşlar, ağaçlar ve otlar çiftliğin genişletilmesine engel olur. Karakter toprakları ekime hazır hale getirdikten sonra ilk mahsullerini ekmeye başlar. Bu süreç sabır ve emek gerektirir. Ancak mahsullerin büyümesiyle birlikte çiftlik de büyümeye başlar. Ayrıca Coral Island'daki toplulukla tanışmaya başlar. Kasaba halkı farklı geçmişlere ve kişiliklere sahip çeşitli karakterlerden oluşur. Her biri adada kendine özgü bir role sahiptir ve ana karakterin topluluğun bir parçası olmasına yardımcı olur. Kasabanın kalbinde dostluklar, aşk hikayeleri ve derin bağlar gelişmeye başlar. Bölüm üç. Doğanın güzellikleri ve çevreyi koruma. Coral Island sadece çiftlik işleriyle sınırlı değildir. Adanın etrafındaki doğal alanlar da keşfedilmeyi bekler. Ana karakter adanın ormanlık alanlarını, plajlarını ve mağaralarını keşfetmeye başlar.
Bu süreçte adanın çevresel sorunlarıyla da karşılaşır. Plastik atıklar ve kirlilik adanın ekosistemini tehdit eder. Karakter adanın çevresel sorunlarına çözüm bulmak ve doğayı korumak için çeşitli projelere katılır. Karakter deniz temizliği projelerine katılarak mercan resiflerini korur. Adanın biyolojik çeşitliliğini artırmak için ağaçlar diker ve sürdürülebilir çiftçilik yöntemleri kullanarak çevreyi korumaya yardımcı olur. Bu projeler Coral Island'ın doğal güzelliklerini korumak için kritik öneme sahiptir ve ana karakterin topluluğa yaptığı katkının bir parçasıdır. Bölüm dört. Gizemli mağaralar ve antik sırlar. Adanın derinliklerinde ana karakter antik mağaraları keşfeder. Bu mağaralar geçmiş medeniyetlere ait kalıntılar ve gizemli güçlerle doludur. Karakter bu mağaralarda değerli kaynaklar bulur ve adanın tarihine dair ipuçlarını keşfeder. Bu antik sırlar Coral Island'ın neden bu kadar özel olduğunu ve adanın geçmişte nasıl bir medeniyete ev sahipliğini yaptığını ortaya çıkarır. Bu keşifler karakterin adaya adaya olan bağlılığını derinleştirir. Adanın tarihini öğrenmek sadece bir çiftlik kurmanın ötesinde Coral Island'ın ruhunu anlamasına yardımcı olur. Bölüm beş. Toplulukla güçlenen bağlar. Zamanla ana karakter kasaba halkıyla derin dostluklar kurar. Her bireyin kendine has bir hikayesi vardır ve ana karakter bu hikayeleri keşfettikçe kasaba halkıyla güçlü bağlar kurar. Kasaba festivalleri, topluluk etkinlikleri ve yardım projeleri karakterin adada derinlemesine yer almasına yardımcı olur. Ayrıca karakterin kasaba halkı arasında romantik ilişkiler de gelişmeye başlar. Aşık olma ve bir ilişki kurma fırsatı karakterin adadaki hayatını daha anlamlı hale getirir. Coral Island sadece bir yaşam alanı değil, aynı zamanda karakterin kendini bulduğu ve bir topluluğun parçası olduğu bir yer haline gelir. Bölüm altı. Coral Island'ın geleceği ve karakterin etkisi. Coral Island, ana karakterin katkıları sayesinde yeniden canlanır. Çiftlik büyür, kasaba halkıyla güçlü bağlar kurulur ve adanın çevresel sorunlarını çözümler bulunur. Mercan resifleri iyileşir, ormanlar yeniden yeşerir ve ada eski doğal güzelliklerine kavuşur.
Ana karakterin adada kurduğu düzen Coral Island'ın geleceğini güvence altına alır. Bu süreçte karakter sadece çiftliği değil, aynı zamanda bir topluluğu da yeniden inşa eder. Adada geçirilen zaman karakterin hem kişisel gelişimini hem de topluluğun birlikte nasıl güçlü olabileceğini gösterir. Sonuç: doğayla ve toplumla yeniden bağ kurmak. Coral Island sadece bir çiftlik kurma hikayesi değil, doğanın korunması, toplulukla güçlenen bağlar ve keşiflerle dolu bir yolculuktur. Ana karakter adaya taşındıktan sonra sadece kendini bulmaz. Aynı zamanda Coral Island'ın yeniden doğuşuna katkıda bulunur. Doğayla ve insanlarla olan bağlarını güçlendirir ve adanın güzelliklerini koruma yolunda büyük adımlar atar.